Bir NumPy array'i oluştururken arange fonksiyonu kullanarak birbirinden farklı ya da birbiriyle aynı olacak şekilde seriler oluşturabiliriz. Yani buradaki değerleri ikişerli ya da üçerli atlayarak ya da arttırarak oluşturabiliriz. E, arange fonksiyonunun kullanımı şöyle np nokta arange parantez içerisinde bakın başlangıç değeri ve bitiş değerini giriyorum şöyle. Bunu girdiğim zaman sıfırdan dokuza kadar sayıların son değer hariç oluşturulduğunu görüyorum. Peki ben bunu atlamalı olarak e, git, gitmesini istersem aynı NumPy'daki pardon Python'daki range fonksiyonuna benziyor. Üçüncü bir parametre daha girmem gerekecek. Bu üçüncü parametrede de ben bunu iki atlamalı ya da üç atlamalı gitmek istiyorum. Bunu otuz yapalım. Bakın şu şekilde sıfır, iki, dört, altı, sekiz şeklinde bunun ilerlediğini görüyoruz. Yine aynı şekilde e, arange fonksiyonu kullanarak float ifadelerden oluşan bir array de oluşturabiliriz. Np nokta arange parantez içerisinde sıfır nokta üç virgül sıfır nokta beş diyelim. Pardon, sıfırdan üçe kadar sıfır nokta beş artacak şekilde bir tane bize array oluştur diyoruz. Bakın sıfırdan başladı. sıfır nokta beş, bir, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç hariç olacak şekilde bize bir tane burada array oluşturmuş oldu. Yine burada kullanılabilecek fonksiyonlardan biri linspace fonksiyonu. Linspace de iki değer arasında belirli sayıda değer oluşturulmasını sağlar. Örnek bir kullanım yapmak istersek np nokta linspace dedik şöyle sıfır virgül on beş virgül sıfır ile on beşi on eşit parçaya böl diyorum. Bakın böldüğümüz zaman şöyle değerler çıkıyor. Yani aslında tam bir bölme işlemi yapamadı. Yalnız buradaki sıfır başlangıç, on beş bitiş değeri oldu. Buradaki üçüncü verdiğimiz on parametresi sayesinde de bu değerlere on, e, bu aralıkta da on tane değer oluşturulmasını sağladı. Yani mesela şurada dokuz da oluşturabilirdik. Şunu silelim. dokuz da oluşturabilirdik biz. beş tane de oluşturabilirdik. Bakın şöyle. Ee, yine başka bir örnek yapalım. Np nokta linspace parantez içerisinde sıfırdan yüze kadar beş tane oluştur dedik. Bakın şöyle beş eşit parçaya böldüğü zaman bu şekilde tam sayılar çıkıyor. Random fonksiyonu var. Random fonksiyonuna bakalım. Random fonksiyonu e, aynı NumPy'daki random fonksiyonu gibi rastgele sayı üretmek için kullanılır. Ancak Num, e, NumPy'da birden fazla metodu vardır. Mesela Şöyle yapabiliriz. sıfır bir arasında verdiğimiz işte parametreleri oluştur. beş tane parametre oluşturmak istiyoruz. N P nokta random nokta rand dediğimiz zaman diyelim ki şöyle beş tane sıfır ile beş arasında beş tane değer oluşturacak. Ee, burada diyelim ki bir matris oluşturmak istiyoruz. N P nokta random nokta rand fonksiyonu iki ile iki üçlük bir tane matris oluştur diyoruz. iki çarpı üçlük, yani iki satır üç sütunluk rastgele değerler. Değerlerimiz sıfır ile bir arasında olacak. Yine farklı bir metodu var. Normal metodu şeklinde. Ortalaması sıfır, varyansı bir olan üç çarpı üçlük diyelim bir matris oluşturmak istiyoruz. Hemen bakalım. Bunun için de np nokta random nokta normal parantez içerisinde e, nasıl yaparız? Sıfırdan ona kadar şöyle üç çarpı üçlük gördüğünüz gibi bir tane matris oluşturduk. Aslında burada varyans biraz fırladı. Şöyle olması lazım. Evet, sıfır ile bir aralığında olması lazım. E, şimdi de ortalaması on, standart sapması üç olan bir matris oluşturalım. N P nokta random nokta normal diyelim. Ne dedik? Ortalaması on, standart sapması üç olan üç çarpı üçlük bir tane matris oluşturuyoruz. Şöyle üç satır üç sütundan oluşan bir tane matris oluşturduk. Yine random fonksiyonunun randint metodu var. Bu metotta e, girilen değerler arasında istenilen sayı kadar rastgele integer sayı üretmemizi sağlar. Ne demek istiyoruz? N P nokta random nokta randint. Bizim şurada normal kullandığımız rand metodu sıfır ile bir arasında değerler oluşturuyordu. Burada ise randint metodu kullanarak tam sayı oluşturmamızı sağlıyor. Başlangıç değeri sıfır, bitiş değeri on arasında. Bakın rastgele bir tane sayı üretti. Ee, burada diyelim ki biz tek parametre verdik. Aynı şekilde bunu kullanıyoruz. Burada da başlangıç değeri sıfırmış, sıfır olacak şekilde, yani aynı bu kullanım gibi bize bir tane değer üretmiş oluyor. Ayrıca burada üçüncü bir parametre girerek şuna kaç tane random değer üretmek istiyorsak onun sayısını yazıyoruz. Diyelim ki ben sekiz tane değerden oluşan bir tane rastgele e, NumPy array'i oluşturmak istiyorum. Bakın sekiz tane oldu. Bu sefer sıfır ile on arasında sekiz tane değer oldu. Şayet ben bu işlemi bir matris oluşturmak için kullanmak isteseydim, burada bakın üçü üçlük oluşturduğumuzu varsayarsak ya da dört satır iki sütunluk bir matris oluşturmak isteseydik, bu şekilde parantez içerisinde parametremizi vermemiz gerekiyordu. Bir de normal dağılımlı e, değerlerden oluşan bir NumPy array'i oluşturmak istiyoruz ve rastgele değerler içermesini istiyoruz. Np nokta random nokta rand n dedik. üç virgül dört değerini verdik. Bakın burada da normal dağılımlı. Tabi bu istatistiksel bir konu. E, bir tane bize matris oluşturmuş oldu. Yine son olarak bu kullanacağımız fonksiyonlardan birisi de E fonksiyonu. E fonksiyonu da birim matris oluşturmak için kullanılır. Satır ve sütunu aynı olan matrislerde köşegenlerin bir olmasını sağlar. Şimdi bir tane oluşturalım. N P nokta şöyle I diyelim, dört değerini verelim. Bakın gördüğünüz gibi köşeler bir olacak şekilde oluşturdu. Ya da buna sekiz değerini verseydik, bakın şuradan değerler hani şayet ihtiyaç olursa diye yapılmış özellikler. NumPy'daki e, kullanacağımız fonksiyonlar bu şekilde.